Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avatar World'da karakter yapıyoruz. Arkadaşlar, şimdi basıyorum gördüğünüz gibi. Avatar World'da karakter basma yerine basıyorum şu an. Burada bir tane karakter yapmıştık zaten gördüğünüz gibi. Şimdi e, uzun boylu olacak. Ten rengi beyaz. Gözleri yine mavi dediğim gibi. E, kaşlarını hemen seçiyorum. Bu kaşları. Arkadaşlar şimdi e, bunu da yaptıktan sonra şunu yapıyoruz. Ben bunu çok seviyorum. Saç olarak e, şu ön tarafını bunu yapıyorum. Pembe renk yapıyorum. Arka kısmını ise topuz yapacağım. E, yani işte o anlamda yapacağım. Çok güzel olacak bence. Şapka olarak yani şapka çok düşünmüyorum. O yüzden seçmeyeceğim. Bunu da seçmiyorum. Elbise olarak bunu seçiyorum. Hemen direkt yapmak için arkadaşlar. Çünkü orada elbiseler var. Bunu da aldım. Belki e, şey takardım arkadaşlar. Belki bunu takarım. Bilmiyorum. Bir dakika. Bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Bakalım bakalım bakalım. E, bunu seçsem mi? Bunu mu seçsem acaba? Bence şu anlık bunu seçelim. Ayakkabı olarak şunu seçiyorum. Ve arkadaşlar bu kadardı. Ee, videonun e, başından da anladığınız gibi böyleydi arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bay bay.